Devletleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni neden hala tanımıyor?
Tabii Türk Devletleri Teşkilatı içerisinde biz de gözlemci üyeyiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti olarak. İlgili ülkeler kardeş devletlerimiz. E, anladığım kadarıyla Avrupa Birliği ile çeşitli farklı konularda işbirlikleri gündeme gelmiştir. Ve böylesine bir e, pozisyon e, o ilişkilerin devamı için e, önlerine çıkan e, bu beklentiyi herhalde değerlendiriyorlar. Tam hangi aşamada bilmiyorum ama neticede bunun e, altında yatan Avrupa Birliği ile bağlantılarıdır. Güney Kıbrıs ve Yunanistan Avrupa Birliği üyesidir. Ve onlar her hal ve şartta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sıkıntı yaratacak ne varsa onlar gündemdedir, gündemlerindedir. Dolayısıyla o bağlamda değerlendirdiğimizde demek ki bizleri Türk Devletler Teşkilatı içerisinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak yer almamız onları rahatsız etmiştir ki çeşitli farklı kanallardan kardeş devletlerle bir takım münasebetler geliştirip böylesine bir durum e, gereği ortaya çıkmıştır. E, İnşallah önümüzdeki dönemde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile de benzer adımlar atılır ve Kıbrıs'ta bin dokuz yüz yetmiş dörtten beridir Türkiye'nin her türlü garanti hakları ile ortaya çıkan barış, güvenlik ve huzur devam eder.
Türkiye Kıbrıs'ta neyi amaçlıyor?
Türkiye Kıbrıs'a barışı götürmek için gitmiştir. O zamanın merhum Başbakanı Bülent Ecevit ve yardımcısı Necmettin Erbakan'ın ifadeleridir. Biz Kıbrıs'a barışı sadece Türklere değil aynı zamanda Rumlara da götürüyoruz. Ve nitekim böyle olmuştur ve elli bir yıldır Kıbrıs'ta barış, huzur ve istikrar devam etmektedir. Neden? Çünkü Türk askeri Kıbrıs'tadır.